Gerçekleri koklayarak araştırıp bulmak. Erginlenme olarak sezginin tekrar ele geçirilmesi. Kadının cebindeki oyuncak bebek. Bilge Vasilisa. Sezgi bir kadının psişesinin hazinesidir. Bir kehanet aletine, onun aracılığıyla esrarengiz bir içsel görü yeteneği kazandığımız bir cam küreye benzer. Her zaman sizinle olan, size meselenin tam olarak ne olduğunu, tam olarak sola mı yoksa sağa mı gitmeniz gerektiğini söyleyen yaşlı bilge bir kadına benzer. O bir tür bilendir. Yaşlı Lakui Sabe'dir. Vahşi kadındır. İçinde büyüdüğüm geleneklerde tutkulu öykü anlatıcıları her zaman dizlerine kadar öykü tozuna bulanmış olarak bir pisişik tepenin altından çıkar. Yüzyılların toz toprağını üstlerinden silker. Çeşitli kültürlerin ve fetihlerin oluşturduğu katmanların altını kazar. Bulabildikleri öykünün her duvar nakışını ve freskini yan yana dizerler. Öykü kimi zaman toz haline dönüşmüştür. Kimi zaman bazı bölümleri ve ayrıntıları kayıptır ya da silinmiştir. Çoğu kez biçim sağlamdır ama renkler solmuştur. Bu durumda bile yapılan her kazı öykünün tamamını sağlam ve bozulmamış bulma umudunu canlı tutar. Aşağıdaki masal tam da bu türden inanılmaz bir hazinedir. Kanımca eski Rus masalı Vasilisa bazı temel kısımları yerinden oynamış olmakla birlikte bir kadının erginlenmesiyle ilgili olarak öyküdür. Çoğu şeyin göründüğü gibi olmadığını anlatır. Kadın olarak olguları koklayarak fark etmek için sezgimizi ve içgüdülerimizi göreve çağırırız. Olgulardan gerçeği söküp almak, kendi düşüncelerimizden besin süzmek, görülecek ne varsa görmek, bilinecek ne varsa bilmek, kendi yaratıcı ateşlerimizin bekçileri olmak ve bütün doğanın hayat, ölüm, hayat döngülerine dair yoğun bilgilere sahip olmak için bütün duyularımızı kullanırız. Erginlenmiş kadın işte budur. Vasilisa'nın ana karakteri olduğu öyküler Rusya, Romanya, Yugoslavya, Polonya ve bütün Baltık ülkelerinde anlatılır. Bazı örneklerde masal daha çok Bilge Vasilisa diye bilinir. Masalın en azından klasik Yunan kültüründen önceki eski at tanrıça kültürlerine kadar geri giden arketipsel kökleri olduğunu görüyorum. Bu masal, vahşi dişi tanrının yer altındaki dünyasına girişini gösteren yüzlerce yıllık haritaları taşır. Vahşi kadının temel içgüdüsel gücü olan sezgiyi kadınlara aşılamakla ilgilidir. Vasilisa masalının burada sunduğum edebi versiyonunun kurgusunu bana teyzem Kati anlatmıştı. Masal en eski öykü anlatma kalıplarından biriyle başlar.
Bir varmış, bir yokmuş. Bu paradoksal cümle, öykünün hiçbir şeyin ilk göründüğü gibi olmadığı dünyalar arasındaki dünyada geçtiği konusunda dinleyicinin ruhunu uyarmaya amaçlar. Öyleyse başlayalım. Vasilisa. Bir varmış, bir yokmuş. Ölüm döşeğinde yüzü yakındaki kilise sunağının beyaz mumdan yapılmış gülleri kadar solgun yatmakta olan genç bir anne varmış. Küçük kızı ve kocası eski tahta yatağının başucunda oturmuş, öteki dünyada Tanrı'nın ona doğru yolu göstermesi için dua ediyorlarmış. Ölmekte olan anne Vasilisa'yı seslenmiş. Kırmızı çizmeli, beyaz önlüklü küçük çocuk annesinin yanına diz çökmüş. Anne, işte sana oyuncak bir bebek tatlım diye fısıldamış. Ve tüylü yatak örtüsünün altından Vasilisa'nın kendi gibi kırmızı çizmeler, beyaz önlük, siyah etek ve her tarafı renkli işlemelerle kaplı bir yelek giymiş küçük bir oyuncak bebek çıkarmış. İşte bunlar da son sözlerim güzelim demiş anne. Yolunu kaybedecek olursan ya da yardıma ihtiyaç duyarsan ne yapacağını bu bebeğe sor. O sana yardım edecektir. Bebeği hep yanında taşı. Kimseye ondan söz etme. Acıktığında besle. Bu sana annen olarak verdiğim söz ve benim sana hayır duam sevgili kızım. Bu sırada soluğu vücudunun derinlerine doğru çekilmiş. Orada ruhunu toparlayarak dudaklarının arasından çıkıvermiş. Ve anne ölmüş. Çocuk ve babası çok uzun bir süre yas tutmuşlar. Ama savaşın acımasızca yarıp geçtiği tarlalar gibi babanın hayat gülü de saban izlerinden tekrar yeşermiş ve iki kızı olan dul bir kadınla evlenmiş. Yeni üvey anne ve kızları nezaketle koşup birbirlerine hanımefendiler gibi gülümserler ve gülümsemelerin arkasında Vasilisa'nın babasının algılamadığı düşmanca duygular varmış. Nitekim, nitekim üç kadın Vasilisa ile yalnız kaldıklarında ona eziyet ediyor, onu hizmet etmeye zorluyor, güzel cildi bozulsun diye ağaç kesmeye gönderiyorlarmış. Ondan nefret ediyorlarmış. Çünkü onda öteki dünyalara ait bir şirinlik varmış. Çok da güzelmiş. Onların göğüsleri kötülükten küçülürken onunkiler giderek gürbüzleşiyormuş. Üvey anne ve üvey kız kardeşler bir aradayken gece sakatat yığınına dalan sıçanlar gibi davranırken Vasilisa her zaman yardımsevermiş ve hiç şikayet etmezmiş. Bir gün üvey anne ve üvey kız kardeşler sırf artık Vasilisa'ya dayanamadıkları için bir plan yapalım. Ateşi söndürüp Vasilisa'yı ormana, büyücü Baba Yaga'ya, ocağımız için ateş dilenmeye gönderelim. Baba Yaga'ya ulaştığında da ne ala, yaşlı Baba Yaga onu öldürüp yer demişler. Eh, hepsi birden el çırpmış ve karanlıkta yaşayan varlıklar gibi ciyaklamışlar.
Ve böylece Vasilisa o akşam odun toplamaktan eve geldiğinde bütün evi karanlık bulmuş. Çok endişelenmiş ve üvey annesine sormuş, ne oldu, neyle yemek pişireceğiz? Karanlığı aydınlatmak için ne yapacağız? Üvey anne çıkışmış. Seni aptal çocuk, görüyorsun ki ateşimiz yok. Ben ormana gidemem çünkü yaşlıyım. Kızlarım da korktukları için gidemezler. O halde ormana gidip Baba Yaga'yı bulacak ve ateşimizi yeniden tutuşturacak bir köz alabilecek tek kişi sensin. Vasilisa safça yanıtlamış. Pekala, tamam, ben giderim diyerek yola çıkmış. Orman giderek karanlığın içine dalmış ve ayağının altında kırılan ince dallar onu ürkütmüş. Önlüğünün en iç cebine elini sokmuş, ölen annesinin verdiği bebek oradaymış. Vasilisa cebindeki bebeği okşayarak bu bebeğe sadece dokunmak bile kendimi daha iyi hissettirmemi sağlıyor diye düşünmüş. Yolun her çatallanışında Vasilisa cebine uzanıp bebeğe danışmış. Pekala, şimdi sola mı yoksa sağa mı gitmeliyim? Bebek de evet ya da hayır veya bu yoldan ya da şu yoldan diye ona rehberlik etmiş. Ve Vasilisa yürürken bebeği kendi ekmeğiyle beslemiş ve bebekten yayıldığını hissettiği şeyleri izlemiş. Önünden birdenbire dört nala giden beyaz bir at üzerinde beyazlı bir adam geçmiş ve hava aydınlanmış. Daha ileride kızıl bir at üstünde kırmızı bir adamın yavaş yavaş dolaştığını görmüş ve güneş yükselmiş. Vasilisa yürümüş, yürümüş ve tam Baba Yaga'nın inine yaklaştığında siyahlar giyinmiş bir süvari, siyah bir at üstünde yıldırım hızıyla çıka gelmiş ve atıyla doğru Baba Yaga'nın kulübesine girmiş. Hemen gece olmuş. Kulübeyi çevreleyen kafatası ve kemiklerden yapılmış çit, ruhani bir ateşle öylesine ışıldamış ki ormanın bu noktasındaki açık alan korkunç bir ışıkla parlamış. Tabii ki Baba Yaga çok korkunç bir yaratıkmış. Bir atlı arabayla ya da faytonla değil, kendi kendine her yere uçan ve şekli havana benzeyen bir kazanla seyahat ediyormuş. Bu aracı havan tokmağına benzeyen bir kürekle çekerek götürüyor ve bu sırada geçtiği yerlerde bıraktığı izleri uzun süre önce ölmüş birinin saçından yapılmış bir süpürgeyle süpürüyormuş. Ve kazan Baba Yaga'nın arkasında uçuşan yağlı saçlarının eşliğinde gökte süzülmüş. Uzun çenesi yukarıya, uzun burnu da eğrilip aşağıya uzanıyor ve ikisi ortada karşılaşıyormuş. Minik bir keçi sakalı ve cildinde ise kurbağalarla alışverişinden kalan siğiller varmış. Kahverengi kirli tırnakları kalın ve çatılar gibi kubbeliymiş. Ve öyle kıvrımlıymış ki elini yumruk yapamıyormuş.
Baba Yaga'nın evi daha da garipmiş. Kocaman, pullu, sarı tavuk ayaklarının üzerine oturtulmuş ev kendi kendine geziniyor. Bazen de vecd içindeki bir dansçı gibi pırıl pırıl dönüyormuş. Kapılardaki sürgü ve kepenkler insan el ve ayak parmaklarından yapılmışmış. Ön kapıdaki kilit de sivri dişlerle kaplanmış bir hayvan burnundan bozmaymış. Vasilisa bebeğe danışmış ve aradığımız ev bu mu diye sormuş. Bebek de kendince yanıtlamış. Evet, aradığın bu. Ve bir adım daha atamadan kazanındaki Baba Yaga Vasilisa'nın tepesine doğru alçalıp ona bağırmış. Sen ne istiyorsun? Kızcağız titremiş. Büyük anne, ateş için geldim. Evim soğuk, ailem ölecek, ateşe ihtiyacım var. Baba Yaga terslemiş. Aa tabii, seni tanıyorum. Aileni de. Pekala seni işe yaramaz çocuk. Bırak ateş sönsün. Bu yaptığın tedbirsizce bir şey. Üstelik sana ateş vereceğimi de nereden çıkarıyorsun? Vasilisa bebeğine danışmış ve hemen yanıt almış. Çünkü bunun için size ricada bulunuyorum. Baba Yaga, şansın varmış. Bu doğru cevap diye mırıldanmış. Vasilisa da doğru yanıtı verdiği için kendini şanslı hissetmiş. Baba Yaga, benim için çalışmadıkça sana ateşi kesinlikle veremem. Eğer benim için bu görevleri yerine getirirsen ateşi alırsın. Yoksa diye tehdit savurmuş. Ve o an Vasilisa, Baba Yaga'nın gözlerinin birden kızıl kora dönüştüğünü görmüş. Yoksa evlat, ölürsün. Böylece Baba Yaga langır lungur kulübesine girip yatağına uzanmış ve Vasilisa'ya ocakta pişenleri getirmesini buyurmuş. Ocakta on kişiye yetecek kadar yemek varmış. Yaga hepsini yemiş ve Vasilisa'ya sadece ufak bir ekmek kabuğuyla çok az çorba bırakmış. Giysilerimi yıka, avluyu süpür ve evi temizle. Yemeğimi hazırla. Küflü buğdayları sağlamlardan ayır ve her şeyin yerli yerinde olup olmadığını kontrol et. Daha sonra çalışmanı teftiş etmek için geri geleceğim. Yapılmamışsa ziyafetim sen olursun. Baba Yaga bunları söyledikten sonra burnu rüzgar tulumu, saçları yelken gibi kazanıyla uçarak uzaklaşmış ve yeniden gece çökmüş. Sabahleyin bebek bütün işleri bitirmiş ve sadece yemeğin pişirilmesi kalmış. Akşam Yaga geri dönmüş ve yapılmamış bir şey bulamamış. Bir yandan memnun ama bir yandan da kusur bulamadığı için hoşnutsuz olan Baba Yaga dudak bükmüş. Çok şanslı bir kızsın. Sonra sadık hizmetkarlarını buğday öğütmeye çağırmış ve havada üç çift el belirerek buğdayı dövüp ezmeye başlamış. Evin içinde altından karlar gibi tahıl kabukları uçuşmuş. Sonunda iş bitmiş ve Baba Yaga yemeğe oturmuş. Saatlerce yemiş ve Vasilisa'ya evi tekrar yarın temizlemesini, avluyu süpürmesini ve giysilerini yıkamasını buyurmuş.
Yaga avludaki büyük pislik yığınını göstermiş. Şu pislik yığınında pek çok, belki de milyonlarca afyon tohumu var ve ben sabahleyin hepsi güzelce seçilip ayıklanmış bir afyon tohumu yığımı ve bir de pislik yığını olsun istiyorum. Anlıyor musun? Vasilisa neredeyse bayılıyormuş. Aman tanrım, bunu nasıl yapacağım? Cebine uzanmış ve bebek fısıldamış. Endişelenme, icabına bakacağım. O gece Baba Yaga uyuyup horlamaya başlamış ve Vasilisa da afyon tohumlarını pislikten ayırmaya çalışmış. Bir süre sonra bebek ona, şimdi uyu, her şey yoluna girecek demiş. İşleri yine bebek yapmış ve yaşlı kadın eve döndüğünde her şeyin yapıldığını görmüş. Baba Yaga alaycı bir şekilde burnundan konuşmuş. Pekala, bu işleri yapabildiğin için şanslısın. Sadık hizmetkarlarını afyon tohumlarından yağ çıkarmaya çağırmış. Yine üç çift el belirip denileni yapmış. Yaga yediği yahni yüzünden yağ içinde kalan dudaklarını yalarken Vasilisa da tam yanı başında duruyormuş. Baba Yaga, neye bakıyorsun diye sormuş. Sana birkaç soru sorabilir miyim büyük anne diye sormuş Vasilisa. Sor diye emretmiş Yaga. Ama unutma, çok fazla bilgi insanı çok çabuk yaşlandırabilir. Vasilisa beyaz at üstündeki beyaz adamı sormuş. Ha demiş Yaga sevgiyle. Bu birincisi. O benim günüm. Ya kızıl at, üstündeki kırmızı adam? Aa, o benim doğan güneşim. Peki ya siyah at, üstündeki siyah adam? Aa evet, o üçüncüsü. O da benim gecem. Anlıyorum demiş Vasilisa. Yaga, hadi canım, daha çok soru sormak istemez misin diye tatlılıkla sormuş. Vasilisa bir görünüp bir kaybolan el çiftleri hakkında bir şeyler sormak istemişse de cebindeki bebek yukarı aşağı zıplamaya başlamış. Bunun üzerine Vasilisa, hayır büyük anne, senin de dediğin gibi çok fazla şey bilmek insanı çok çabuk yaşlandırır demiş. Oo demiş Yaga kafasında bir kuş gibi yukarı dikerek. Yaşına göre çok akıllısın kızım. Nasıl böyle olabildin? Vasilisa annemin kutsamasıyla diye gülümsemiş. Kutsama mı diye acıyla haykırmış Baba Yaga. Kutsama mı? Bu evin çevresinde kutsamaya ihtiyaç duymuyoruz. En iyisi senin yola düşmen kızım. Bunları söyledikten sonra Vasilisa'yı gecenin içine doğru itmiş. Bak sana ne söyleyeceğim evladım. Al işte. Baba Yaga çitine uzanarak alevli gözleri olan bir kafatası alıp bu sopanın üzerine oturtmuş. Evet, bu sopanın üstündeki kafatasını al ve eve götür. İşte burada. Ateşin bunun içinde. Tek bir kelime etme. Sadece yola düş.
Vasilisa Yaga'ya teşekkür etmek istemiş. Ama cebindeki küçük bebek önce bir kıpırdanmaya başlayınca sadece ateşi alıp gitmesi gerektiğini anlamış. Karanlık ormandan eve doğru yola çıkmış. Bebeğin ona söylediği yollardan giderek yönünü belirlemiş. Vasilisa kulağından, gözünden, burun ve ağız deliklerinden ateş parlayan kafatasını taşıyarak ormanı geçmiş. Birden onun ağırlığından ve acayip ışığından korkuya kapılmış ve fırlatıp atmayı düşünmüş. Ama kafatası onunla konuşarak sakin olmaya, üvey annesi ve kız kardeşlerinin evine doğru yola devam etmeye zorlamış. O da dinlemiş. Vasilisa giderek evine yaklaşırken üvey annesi ve kız kardeşleri de pencereden bakıyorlarmış ve ağaçların arasında dans eden garip bir pırıltı görmüşler. Pırıltı giderek onlara doğru yaklaşıyormuş. Ne olabileceğini tahmin edememişler. Vasilisa'nın uzun süren yokluğunun şimdiye kadar ölmüş olduğu anlamına geldiğini ve kemiklerinin hayvanlar tarafından sürüklendiğini düşünüyor, ondan kurtuldukları için seviniyorlarmış. Vasilisa eve daha da yaklaşmış. Üvey anne ve kız kardeşler gelenin o olduğunu görünce ona doğru koşmuşlar. Ve gittiğinden beri ateşlerinin olmadığını, yeni bir ateş yakmak için ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar hep söndüğünü söylemişler. Vasilisa tehlikeli yolculuğunu sağ salim bitirdiği ve yeniden ateş getirdiği için evine büyük bir zafer duygusuyla girmiş. Ama sopadaki kafatası üvey annenin ve kız kardeşlerinin her hareketini izliyor ve belleğine kazıyormuş. Ve sabah olduğunda hain üçlüyü yakarak küle çevirmiş. İşte böyle hikayemiz insanları masaldan çıkarıp tekrar gerçekliğe getirmek için aniden bitiveriyor. Masallarda bu türden sonlar çoktur. Dinleyenleri dünyevi gerçekliğe geri getirmek için bö demek gibidir bunlar. Vasilisa kadınların sezgi gücünün kutsanmasının anneden kıza, bir kuşaktan diğerine miras bırakılmasıyla ilgili bir öyküdür. Bu büyük güç yani sezgi, şimşek hızındaki içsel görü, içsel işitme, içsel duyum ve içsel bilişten oluşmuştur. Bu içgüdüsel güçler kuşaklar boyunca kötüye kullanıldıkları ve aslı astarı olmayan suçlamalara maruz kaldıkları için kadınların içinde gömülü kalmış dip akıntılarıdır. Bununla birlikte Jung bir keresinde psişede asla bir şeyin kaybolmadığını söylemişti. Psişede kaybolan şeylerin hepsinin aslında hala orada bulunduğuna güvenebileceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden de bu kadınların içgüdüsel sezgi pınarı asla kaybolmamıştır. Ve üstü ne ile örtülü olursa olsun tekrar ortaya çıkarılabilir. Böyle bir masalın önemini kavramak için onun bütün bileşenlerinin tek bir kadının psişesinin çeşitli özelliklerini temsil ettiğini anlamalıyız.
Demek ki öykünün bütün boyutları bir erginlenme sürecinden geçen tek bir psişeye aittir ve bu süreci açıklamaktadır. Erginlenme belirli ödevlerin yerine getirilmesiyle gerçekleşir. Bu masalda psişenin tamamlanması gereken, tamamlaması gereken dokuz ödev vardır. Bunlar yaşlı vahşi ananın yol ve yöntemlerine ait bazı şeyleri öğrenmek üzerine odaklanır. Bu ödevlerin yerine getirilmesi sayesinde bir kadının sezgisi, kadınlar nereye yürürse oraya gider. Hayatlarındaki her şeye bakan ve bunların hepsinin doğruluğu üzerine hızlı ve doğru muhakemede bulunan bilge varlık psişesi içine yeniden yerleşir. Amaç bizim bilen kadın, vahşi kadın arketipinin özü diye geldiğimiz bu varlıkla sevgiye dayalı güvenli bir ilişki kurmaktır. Yaşlı vahşi dişi tanrıçanın, Baba Yaga'nın erginleme törenlerinde yerine getirilecek ödevler şunlardır der, bir sonraki videoya sizleri davet ederim. Görüşmek üzere dostlar.